Buğday, buğday. Bu kadar buğday için bunca yol tepilir mi diyeceksin?
Evet.
E ne yapalım? Anam git öğüt gel dedi, geldik selametle.
Hiç olmazsa bir iki çuval olsaydı.
Canım, sizinki çuval, bizimki torba. Çünkü ağalar, kuzu benzemez kurda. <laughs> Bizim uykucu durmuş da burada. <laughs> Aman diyeyim, adam yan yattı, toza battı ya.
Düşmez kalkmaz bir Allah.
Uyudu.
Tamam.
Çuvalların yerini değiştirelim, sırasını alalım.
Çok güzel, fevkalade derhal. Hadi diyor.
Hadi.
Ne oluyor?
Ya tembellikten tek gözünü aralıyorsun. Aç iki gözünü de bak. Hey yavrum hey! Sıranı kaynatıyorlar. Kalk, hakkına sahip çık.
Ya ya, öyleyse önce oturmalı, hay Allah, sonra doğrulmalı, hatta of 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 kalkmalı. Aman yahu, acele bile etmeli, sıram elden gidiyormuş.
Ben de şu çürük elmamı yiyeyim.
Benim sıramı alamazsınız.
Yiyin birbirinizi köfte oğlan, afiyet olsun. Oh!
Hey değirmenci!
Seyirciler çoğalıyor.
Kesin kavgayı be! Kasım Bey'in buğdayı geldi.
Durun!
Dağılın melunlar, kaldırın çuvallarınızı, yoksa un ufak ederim hepinizi.
Hadi be sersemler, kaldırın! Kaldırın! Ah şöyle! Hadi! Arabayı da yaklaştır!
Bu torba kimin?
Benim!
Sen kimsin bre?
Beni tanımamak olur mu ha? Ayıp ettim valla!
Al torbanı yoksa karışmam.
Bir dakika ya! Bana bak, soylu biri misin, nesin?
He ya! Hem soylu, hem iyi huylu, hem de orta boylu, Partal Hatice'nin Keloğluyum.
Defol! Bir de alay ediyor bizimle!
Ne alayı ya? İki gözüm önüme aksın, gerçeği söylüyorum.
Kes lafı, kaldır torbanı, kırbaç gelir bana!
Oo, yo, işte bunu hiç beğenmedim. Bir yerde hak kalmadı mı? Abo, dur ha, güzel güzel konuşuyorduk, ne oluyor ya?
Ahul köstebek!
Ya!
Hak etti doğrusu. Etti ya, beyin adamına karşı gelinir mi?
Bugün bize sıra gelmez, Allah rahatlık versin.
Bir torbacık buğdayımı kara kargalara yem edersiniz ha namertler! Vay ya! Bugün de herkes bizimle uğraşır! Hey! Sümsük! Ben oralara yanaşamıyorum, anlarsın ya! Sen gel de evimize dönelim arkadaş! Ah! Ah! Ah!
Hey benim Keloğlum, neredesin bu vakte kadar?
Ah benim güzel anam! Bugün şu Keloğlu'nu biraz nazlandırsan, azıcık şımartsan ne iyi olurdu!
Gelsene yanıma!
Şimdi sen beni nazlandıracak mısın?
Torbamız nerede?
Ben sana ne diyorum?
Torba nerede? Gel buraya!
Of of!
Of of ha! Of of demek torba yok demektir! Seni başında çalı bitesi!
Allah!
Seni kösede olası hınzır seni!
Allah! Kovalama, etme, yapma ana! Vallahi kaçacak mecalim yok ana!
Kaçma hınzır kaçma! Azığımızı, rızkımızı ziyan edersin ha! Dur diyorum! Ay, ay, ay.
Ay, aman çilli! Yol ver, yol ver, yol ver! Can pazarı bu, ezilirsin arada!
Sen ne sersem horozsun ha, ne sersem! Çık dışarı çık!
Yo, burası pek iyi, hava dar!
Çık! Kim yıkarım yoksa başına! Torbayı etti!
Bak ana, bak! Beyin adamları geldi, hepimizi sürdüler oradan değirmenden!
Ey, buğdayımız ne oldu?
Beyler! Ah, ağlar, bu yaptığınız rezilliktir dedim tabii, dememle de! Ötesini ne sen sor ne ben söyleyeyim! Vaziyet işte böyle böyle! Çıkayım mı?
Çık!
Yok, sen de sopayı bırak!
Beyin adamlarıyla dalaşılır mı Keloğlum? Ezer geçerler insanı elbet! Deli misin?
Hiç deli olur muyum ana? Bilmez misin akıldan yana en birinciyimdir! Ama beyin beygirleri fikir münakaşasını kavga sandı garipler, üstüme geldiler. Ah! Ben bir bey olsam! Ah canım, beyliği ne yapayım? Bir padişah olsam!
Sonra?
Ne iyi, ne güzel, ne doğru bir padişah olurdum canım! Değirmende ben de torbamı sıraya kor, hakkıma razı olurdum. Baktım kullarımın bir üzüntüsü var.